Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Çakmaktaş çizgi filminin gerçeklerini ve final bölümünü inceleyeceğiz. bin dokuz yüz elli yılında yayına başlayan çizgi film günümüzde bile hala rağbet görmeye devam ediyor. Çakmaktaşlar çizgi filmi aslında çocuklar için yapılmış bir çizgi film değildir. Winston sigara reklamları için viral çalışma yapmıştır.
Hey, benim daha iyi bir fikrim var. Hadi bir Winston tüttürelim ya.
İşte bu.
Sigara reklamını ise ilk üç sezon yapmıştır.
Winston özel bir filtreye sahip.
Evet Fred.
Çizgi filmin final bölümü ise tamamen bir hayal kırıklığından ibaret. Vilma Çakmaktaş'la Beti Moloztaş aslında gizli bir aşk yaşıyorlar. Filmin final bölümünde ise evleniyorlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilir ve sürekli güncellenen içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizler için güzel bir video seçtim, onu da buraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize bir daha görüşünceye dek iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.